Merhaba millet, videoyla hoş geldiniz. Bioshock'tan devam ediyoruz. Arkadaşım Samet de burada. Tekrar ikili bir video çekeceğiz.
Evet, merhaba beyler. Yine bir videoyla beraberiz.
Ben siz yokken bayağı bir ilerlediğim... Hay, neyse doğru da ben ona bakmak istemiyordum normalde. Evet, yine bir loading ekranında kaldık arkadaşlar. Yani diğer videolarımda bilirsiniz. Hep böyle sıkıntılar yaşıyoruz yani. Şarkı zaten sarınca.
Silah da güzelmiş.
Ben siz yokken ilerlemiştim arkadaşlar.
Yalnız süper bir gerilim müziği ya.
Evet, Elizabeth'le tanıştım bu arada. Ben buraları oynadığımı hatırlıyorum.
O adamda teknoloji var mı yok mu?
Ya ne bileyim.
Korku treni gibi süper yalnız.
Ya ben buraları oynadım ya. Oo, Boğaz Köprüsü arkadaşlar. İstanbul Boğaz. Altından gemiyle uçabilirsiniz yani. Güzel bir balık ekmek keyfi ile.
Yalnız altından gemiyle uçuran. Güzel bir
Yani şehir uçtuğu için arkadaşlar. Ben Luna Park'ta... Oy.
Luna Park'ta adam bile böyle seviyor.
Elizabeth. Vahe. Oo.
Oo, ne kudula.
Abicim bu nedir ya? Baba tipe bak, göze bak. Abi ne yaptın?
Oy gözüm. <laughs>
Bu Elizabeth.
Ne iş Elizabeth? Hiçbir şey olmamış gibi.
Ne oldu? Daha demin ağlarken iyiydi.
Are you in there, DeWitt? What do you want with her?
Bura mı çalıyor?
Tell me what you want with her. Anna?
Open the door kardeşim.
Anna!
İleride bir ışık var orada. Arkadaşlar son günlerde Point Blank için yeni bir gelişmeler aldık. Çapraz ateş. Bunu da Samet'in başka bir videosunda gösterecek size. Yine bir loading ekranı.
Evet arkadaşlar. Bundan sonraki diğer videolarımda
Belki arkadaşlar Modern Warfare'ı da çekeriz şimdi. Bir an Elizabeth boğuyor sandım.
adam senin hayatını kurtardı.
Evet arkadaşlar yani Modern Warfare'ı yükleyeceğiz.
No, it's me.
Daha sonra da bir SmackDown gelebilir belki.
Evet, ikili.
You all right?
Elizabeth'in gözleri de maviş
Where am I?
Back in the land of the living.
maviş.
Mavi de kulak takmış bakalım.
Let me.
Adam kombin Hakan
I'll be fine.
Almost drowned.
Kombin yapıyor ya.
Akkaya.
Do you mean?
Yalnız onun parmağı mı?
I said,
Ya yok, kombin falan kötü de yüzü güzel.
<laughs>
Yüzüğü var, sakın buna yazma. Kocası vardır şimdi. Evet.
Yüzük değil o.
Bu nasıl parmak?
I'm going.
Ya resmen Far Cry'a özenti bir
Kopmuş.
Okay, I won't be long.
şey olmuş yani.
I won't be long, Mr. DeWitt.
Zaten oyun...
Arkadaşlar bu arada yakında Blood Dragon da gelecek.
Evet, Blood Dragon ve bunu kesin yani arkadaşlar, bunu size kesin söylüyorum. Şu an bu oyunlar elimde. Blood Dragon, Call of Duty Blood Dragon ve
Call of Duty Blood Dragon ne? Call of Duty Blood Dragon.
büyük bir yanlış.
Arkadaşlar Call of Duty Blood Dragon gerçekten.
<laughs> Şu an yani yanlışlığın zirvesine vurmuşum.
Bu arada flash keyifli süper.
Sniper 2 ve Blood Dragon'u yükleyeceğim. Elimdeki oyunlar mutlaka yükleyeceğim.
Driving.
Seri gelecek.
Oh, fine.
Oo.
2 more minutes.
Ancak keyif.
Fay yavrum fay.
Evet arkadaşlar yakında Far Cry'e büyük isteğiniz vardı. Bu yüzden Blood Dragon'u çekeceğim.
Hey, I'm looking for a young girl.
Blood Dragon.
Airship. That could be our ticket out of here.
Abi ha. Wow. Find Elizabeth. Elizabeth'i bulacağız.
Elizabeth'i bulmalı.
Buradan mı?
Elizabeth'i bulmamız gerekiyor.
Elizabeth burada dans ediyorsan dalarım.
Hey, miss.
Harbi dans ediyor. Gerçekten bu o yalnız.
Hani ya?
Aa, görmüyor musun? Bir de ortaya geçmiş.
Baba hareketlere bak, tipe bak.
Uçuyorum, uçuyorum.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Uçuyorum. Türk şehirlerle uçuyorum.
Miss. Miss Elizabeth.
<laughs>
Hello. Oh, this is wonderful.
Hello.
Oh, come dance with me, Mr.
Wonderful.
DeWitt.
I don't dance.
Sevincimden uçacağım diyor.
Come on, let's go.
Why? What could be better than this?
Uçmazsam olmaz diyor.
Oo.
How about Paris?
Vay vay vay.
Paris?
Arkadan bir fail.
Not my invitation. How could we get there?
That's where that airship's going.
Adamlar hala tutuyor.
If you want to stay and dance, we can...
No, let's go. Come on, let's go. Come on, let's go right now.
Come on, let's go. Elizabeth'in boyundan atlayabilen
Götür beni gittiğim yere. <laughs>
It's hard to believe it's true, isn't it?
Daha amcam.
Adam hayır amca. Yani şu adama amca dedin ya.
Well, anything like that before, have you?
Şu tipe bak amca işte.
Beaches I know don't smell much like that.
Yalnız bir tuşa basman lazım orada. Bir şey alacaksın.
Ek görev gibi bir şey.
Ya silah olsa güzeldi. Evet.
Toptan hadi ben de yapıyorum.
<laughs> Zayıflamak için adamlar
La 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 la.
özeniyorlar ya.
Mr. DeWitt, Comstock. I've read about him. They say he can see the future.
Give a man a little power, he falls in all kinds of little pieces.
Ablam aman abim.
Oh, ablam.
Do you dislike the look of
Bir an adamın cinsiyetinden
Seni de görmek güzeldi.
şüphelendim bu adamın.
That fall into the water did you no favor.
Oo.
I'll keep an eye out for something that might ease your pain.
Bunlar neyi izliyor?
Ne istiyorsun?
Elizabeth coşmuşsun yavrum.
Mr. DeWitt, here. Or the cage.
Sana demiştim onları alacaksın diye.
Nothing beats the cage.
Ya onlar chest gibi
He's still
Ya Elizabeth yine neye bulaştın ya?
bir şey değil mi?
Never mind.
Gördüğüne sarılıyor arkadaş çocuk gibi.
Look at these, they're amazing. Which one do you like more, this one or this?
Tamam desene al.
Sağdaki bana bir cazip gibi geldi
The bird is
Bence soldaki.
nedense.
beautiful and the cage is somber, but there's really something special about it.
Bence soldaki. Sol için L1, sağ için R1.
The one on the right.
Are you sure?
Ah.
I'm sure.
Ah. Ah.
I love it.
Tıklayınca ben de alırım.
Surprising. I expected the cage.
If you're going to be a sore loser, then I shan't do this again.
Bak bizimkilara taktı adam.
Oh my God.
Oh.
Fitzroy! It has to be! Who else would do such a thing?
Are you all right?
Oo.
My home.
Vay yavrum vay.
Let's go.
Oh, korktum lan.
Of, o nasıl tip?
Oğlum sen nasıl bakıyorsun?
O nasıl tip? Çocuğa baksana. Yusufçuk. Azrail geliyor oğlum, kaçın. Kaçın oğlum.
Şuradan yardıracağız.
Where was the songbird
Kaçın oğlum.
Make sure you have a piece of photographic identification ready for presentation.
Nerede zaten karanlık, biz orada biteriz hacı.
Damn thing's locked.
Aç bakalım. Bari geldim bir işe yarasın.
Elizabeth yani.
What does it look like?
Ya bu deyim tam Elizabeth'e göre yapılmış bence. Elinin hamuruyla erkek işine karışıyor.
Where did you learn to pick locks?
Trapped in a tower with nothing but books and spare time?
Kırılıyor tamam.
<laughs> You would be surprised what I know how to do.
You will be.
Dondurma da aldı.
Dondurma. Bugün ne yaptın sen dondurma filan?
Dondurma ne?
Call of Duty Blood Dragon'lar.
Oha, bundan Migros'ta satılıyor.
I must take any task with more than Hello, sir.
Bir dakika arkadaşlar, yanlış oldu. Ben Blood Dragon dedim yani çekeceğim videoya.
Mr. DeWitt, I found these silver eagles. There's a vending device over there. There might be something to bring you back to health.
It's probably a good idea.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
Yalnız şimdi ben haklı çıktım. Call of Duty Black Ops yani arkadaşlar, biz Blood Dragon dedik benim için. Arkadaşım Emirhan Blood Dragon, ben Call of Duty Black Ops. Sonra da
Mr. DeWitt!
Oo.
Mr.
Sniper 2. Şu an elimde hışırtısı da geliyordur.
DeWitt! There's no cause for anxiety. Mr.
Zaten
Elimde olan
Fink sends this with his
birazdan bir
oyunlar.
regards.
kahve molası da çekebiliriz. Yani bugün videolara abanacağız.
Evet.
So, what was it that caught Mr.
Amcam saçın çok stilmiş.
Fink's attention?
Ara saygıda kusur etmiyor yani.
Your savagery, Mr. DeWitt.
O el niye hep arkada alıyorsa?
Tabii ki nerede bak buralar ışıltılı ama biz buradan gidiyoruz.
Would you happen to have the time?
Ya şu amca kötü ya.
Elizabeth yani çok sinir oldum şu an.
Annabelle? Excuse me?
Kız nerede olsan kızdı.
Annabelle, it's me, Esther. Oh, no, I'm not Annabelle.
Ah, Elizabeth'in kankası çıktı, buyur.
Are you sure? My name is Elizabeth. Do I know you?
Daha yeni tanışıyorlar.
Elizabeth. Isn't that a lovely name?
Yok.
Birbirlerine hava yaptılar.
Odd.
Last customer. Park's closing. Park's closing, everyone.
Bunlar niye böyle duruyor?
Ne? Ne?
Yeah, you sure could rubbish.
Şş, benimkini de boyasana.
I guess I haven't paid much attention.
Öyle olsun. Ya hadi Elizabeth.
Looks like rain.
Baba o dumanlar birbirlerine.
Sıcası. Oğlum sağda zararlı lan içmeyin.
Hey, you want to watch out? I just swapped that.
Elizabeth'le yarışa girdik. Evet, Elizabeth bastırdı.
Oo, Elizabeth ne?
Elizabeth.
Elizabeth yarışı bıraktı.
Sauerkraut? Sauerkraut.
Elizabeth'le beraber Esther'e gidiyor.
I guess. I'll take one.
Ha.
One silver eagle.
Bir de bakıyorlar.
Ne yapayım yani?
Two tickets for passage to the First Lady airship.
Amcam görmüyor musun? Kör müsün?
Yeah, just a minute, friend.
Yes, mi?
Yeah, I have it. How do you want to proceed?
In a bit of a rush, pal.
Mm-hmm. I got it. I'll ring you
Ender.
O arkadaki böyle
back once the matter is
I don't like this.
biçimlenen şey ne?
Yeah, send in the bird.
Bir sarı oluyor, bir kırmızı, bir mavi.
We're ready to execute.
Excuse me, can I get some help here?
Excuse me.
Certainly, sir.
Ne diyorsun lan sen?
Sorry about the wait!
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oha!
DeWitt, get the girl!
Yuh!
Get off of me!
Oy oy oy! Vur! Nasıl bir korumalı be? Adam yandan çakıyor acı.
Get away from me!
Silahlarını alamıyorum.
Let me out!
Aa.
Evet, shotgun'ımı aldım arkadaşlar.
Wow. Mükemmel bir şey bu. Ateş et. Ne olur ateş et.
Bismillah.
Ya yine karanlık. Arkadalar ya. Süper öldürüyor. Kaçını birden indirdi o?
Elizabeth, where are you?
Elizabeth'i bu.
Evet, buradan uçuşacağız.
Where is she? Great.
Aa, Elizabeth.
From me!
Hey, come back here!
Oo.
Ay. Oha.
Yok artık. Ne oluyor lan? Vur ya şimdi ne olur.
Vurmuyor ki, ateş etmiyor.
Ben dokunulmazlığı var.
<laughs> Dokunulmazlık ödülünü almış.
Yani.
You killed those people. I can't believe
Arkadaşlar
Bir de tavır yapıyorlar.
you're all dead.
dediğimiz gibi bugün videolara
You killed those people.
Elizabeth,
abanacağız.
You're a monster.
Bak Elizabeth, ağzını burnunu kırarım ha.
Lan sen ne yapıyorsun lan?
do you understand the expense people went through to keep you locked up in that tower? You think people like that are just going to let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here.
14 dakikamız dolmuş arkadaşlar. Bu filmi de bitirelim.
What do they want from me?
Ben de keseyim videoyu.
I don't know.
Evet Elizabeth doğru, evet.
That's the last time anyone gets the drop on me.
Çok doğru yani. Harika doğru yani. Elimi öldürdü. Daha.
Let me see your hand. What happened back there?
Evet, shotgun'ımı aldım arkadaşlar bu bölümde.
Not the last.
I don't know.
En çok ona sevindim yani.
There.
Aslında şu kadar bir şey, 5 santimlik şeyi kaç defa bağladı.
Evet arkadaşlar, bir görevi de bitirdim. Şöyle menüden görüşmek üzere diyorum. Bye bye.